Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok güzel bir uygulamayı anlatacağım. Ee, diyelim ki bilgisayarınızdan telefonunuza ya da başka bir masaüstü bilgisayara ulaşmak istiyorsunuz. Nasıl bir uygulama kullanabilirsiniz? Onunla ilgili size bir uygulama göstereceğim. Benim kendi kullandığım Anydesk diye bir uygulama var. Öncelikle bunu nasıl indirebiliriz onu anlatayım size. Daha sonra kurulumunu ve kullanımını anlatacağım. Google'a giriyoruz. Google'dan Anydesk indir dediğimizde, ben gezginlerden indiriyorum genellikle. Gezginler çok güzel e, programlar var orada. Gezginlere girdiğimizde buradan ilk sekmeye giriyoruz. Burada zaten görünüyor. E, Anydesk indir dediğimizde indiriyor. Ben önceden indirmiştim ve kurmuştum. Buradan indirip kurabiliriz. Ben linkini ekleyeceğim. E, videonun altına linkini ekleyeceğim. Oradan da direkt indirebilirsiniz. Bunu aşağı indiriyorum ve ondan sonra zaten uygulamam burada var. İndirmiştim önce de. Anydesk uygulamasını açıyoruz. Anydesk uygulamasını açtığımızda buradan bize bir kod veriyor. Görüyorsunuz bu kodu. Bu bizim kendi kodumuz ve bu da girmek istediğimiz bilgisayar, bilgisayar ya da telefonun kodu. Ben buradan e, telefona e, ulaşacağım. Bunun için e, telefonumun Anydesk uygulamasını açıyorum. Oradan ki bir kod var telefonumda. Telefon üzerinden de göstereceğim sizlere. Fotoğrafını da göstereceğim zaten. AnyDesk'e girdiğimizde buradan bir kod var. Bu kodu oraya giriyoruz. Kodu giriyoruz. yüz on dört. Bunu tıkladığımızda buradan bağlantı kuruluyor. Karşı tarafa bir e, ekrana bir bilgi gidiyor. Biz onu kabul ettiğimizde kabul ettiğimizde direktmen karşı bilgisayara bağlanmış oluyoruz. Buradan e, istersek telefonumuzun başka sekmelerine de girebiliriz. Telefonumuzun bölmelerini açtığımızda buradan istediğimiz yere rahat bir şekilde girebiliriz. Buradan YouTube'a girip kendi kanalımıza girebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan direktmen girebiliyoruz. Telefonumuzu istediğimiz gibi yönetebiliyoruz buradan. Geri çıkalım.
Evet. Bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Anydesk uygulamasını telefonda nasıl kullanacağız ama önce indirmemiz gerekiyor. Çok basit indirmesi. Google Play Store'ya giriyoruz. Oradan Anydesk yazdığımızda hemen çıkıyor zaten ikinci sıradaki site. Tıklıyoruz. Ben indirdiğim için aç görünüyor zaten. Buradan açıyoruz ve ondan sonra kullanımına başlıyoruz. İndirmesi bu kadar. Şimdi hep beraber nasıl kullanılır ona geçiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikle telefonumuzdan Anydesk programına giriyoruz. Buradan bir uzak adres istiyor bilgisayarımızdan. Uzak adres, orada da zaten bir uzak adresi var. Onu giriyoruz. üç yüz seksen bir sıfır elli dokuz yedi yüz yirmi bir. Bunu tıklayıp enterladığımızda buradan karşıya bir veri gidiyor. Karşıdaki onayladığında karşı bilgisayara bağlanmış oluyoruz. Şu an biz karşı bilgisayardayız. Bilgisayardan istediğimiz her şeyi yapabiliriz şu an. Bilgisayarın masa üstüne gidebiliriz ya da buradan e, müzik açabiliriz. Müzik açabiliriz. Mesela müzik açalım. Buradan istediğimiz gibi müziği durdurduk. Buradan bilgisayarımızın herhangi bir Excel uygulaması var, onu açabiliriz. Buradan dediğim gibi bilgisayarı istediğimiz gibi yönetebiliyoruz. Buradan tekrar AnyDesk'e girip programımızı, oturumumuzu sonlandırabiliriz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.